Düzlemler için, yani ağaç vazifesi görecek nesneler için malzememizi oluşturalım. Bunun için öncelikle malzeme editörünü açacağım. Buradan hemen şuradaki buton yardımıyla materyal editörle malzeme düzenleyicimi açıyorum. Bu büyük ihtimalle varsayılan olarak sizde şematik materyal editöründe gelecektir. Yani şu haliyle gelecektir. Bu Max'in yeni nesil malzeme düzenleyicisi. İsterseniz bunu kullanabilirsiniz. İsterseniz buradan kompakt materyal editörü seçerek eski tarz malzeme editöründe kullanabilirsiniz. Ben şu an kompakt üzerinden anlatacağım çünkü bunun kullanımı diğerine göre biraz daha basit başlangıç aşamasında. Buradan boş bir malzeme seçiyorum. Diffuse kutucuğuna tıklıyorum. Buradan maalesef bu arayüz artık eskisi gibi gelmiyor. Buradan yenisi geliyor. Nesneme kaplama atacağım. Buradan farklı kaplamalar var. Matematiksel kaplamalar, farklı işe yarayan kaplamalar. Ben buradan bitmap'i seçiyorum. Çünkü benim hatırlarsanız ağacım bitmap'ti. Anında doğru proje klasörünü doğru yere kaydettiğim için hemen ağaç kaplamamı çok rahat bir şekilde görebildim. Nereye kaydetmiştim? Proje klasörüme Scene Assets Images'ın altına kaydetmiştim ki kaplamaları da direkt olarak Max orada arıyor. Resmimi seçtim. Open'a tıkladım. Şuradan sol tıklayıp bekliyoruz. Ön izlemeyi kareye aldık. Kübe aldık daha doğrusu. Biraz da genişletelim ön izlemeyi. Ön izlememizi tam görebiliyoruz artık. Şuradan drag rotate ile çevirebiliriz de. Tabii şöyle bir arıza var. Şimdi arka planı da açalım şuradan. Arka planı renkli dokuya atalım. Şeffaf değil ağacımız. Evet, resim geldi. Hatta biraz garip geldi. Bir kısmı beyaz, bir kısmı gri geldi arka planın. Ama şeffaf değil. Hemen bunu şeffaf yapalım. Üst kademeye çıktıktan sonra diffuse kutucuğun buradaki kaplamayı sürükle bırak ile opacity'ye taşıyoruz. Tabii ki instance copy olacak. Yani bir tanesini değiştirdiğimizde diğerinde parametrenin değişmesini istiyorum. OK, işlemi onayladık. Bir şeyler oldu ama istediğimiz gibi olmadı. Şimdi istediğimiz hale getirelim. Buradan yahut diffuse'dan da tıklayabiliriz. Kutucuğa tıkladık. Penceremizi biraz yukarı kaydıralım. Burada güzel bir ayarımız var. Pencereyi biraz daha yukarı çekerek tam görelim. Şöyle daraltalım tabii. Şu an kayıt ekran görüntüsünü kaydettiğim için. Evet, şu an pencerenin tam boyutunu ayarladık. Boyutla ilgili problemimiz vardı ders kaydından ötürü. Buradan image alpha source'u image alpha diyoruz. Mono channel output'u da alpha dediğimiz gibi nesnenin şeffaflık kanalı aktif hale geldi.
Pre-multiply'ı da check'i kaldırdığımız zaman, işaretini kaldırdığımız zaman kenarların daha az göze battığını görüyoruz. Bir üst kademeye çıkalım. Şöyle hatırlarsanız örnek nesneyi küp olarak değiştirmiştik. Kaplamam istediğim hale geldi. Büyük hale kapayalım. Nesnelerimi seçelim Select by Name ile. Bunların hepsi plane'di. Tabii ki ilk plane değildi. İlk plane'de ismini yine revize edelim. İlk plane'i seçtik. Malzeme düzenleyicisini biraz sağa kaydıralım. Buna da isimle arazi diyerek değiştirelim. Tekrar Select by Name diyelim ve buradaki diğer plane'leri seçelim. Plane'leri seçelim sadece. Şu an sol tıkladım ve çekiyorum, aşağı doğru geliyor. Bıraktığımda ise nesneleri seçmiş hale geleceğim. Kalanları da seçime eklemek için Shift tuşunu kullanıyorum. OK işlemi onayladım. Buradaki Assign Material to Selection'da malzememi atadım. Bir şeyler değişti. Ne oldu? Malzememin ana diffuse rengi, malzemenin diffuse rengi gözüküyor aktif olarak. Kaplamayı görmek için ise şuradaki Show Shaded Material in Viewport tıklıyorum ve tüm plane'lerim ağaç kaplaması ile gözüküyor. Dilersem yine Select by Name ile pointleri seçelim şimdi de noktaları üstteki arama alanına point yazalım. Noktalarımı seçtim. Sağ tıkladım, Hide Selection'a kapayalım. Daha rahat bir görüntü elde edebiliriz. Yaklaştığımda gördüğünüz gibi ağaçları oluşturduk. Tüm ağaçlarımız kameraya bakmakta. Bunu da şöyle teyit edebiliriz. Kamera hareket ettiğimde gördüğünüz gibi tüm nesneler, gerçekten tüm ağaçlar kameraya doğru bakıyor. Hatta aktif görünümü perspektif kamera, kamera 01 yaparak kamera haline getirelim. Burası artık benim kameram. Diğer görünümlerde de kameramı kaydırarak ağaçların kameraya doğru nasıl baktığını teyit edebiliriz. Gördüğünüz gibi özellikle top view'da çok belirgin olmakta. Kameraların ağaçların nereye baktığı. Hepsi açısını değiştiriyor. Kameradan baktığımızda ise hepsi bize doğru baktığı için hiçbir sorun teşkil etmeden ağaçların devamlı ön yüzeylerini görüyoruz. Biraz daha da ortalayabiliriz. Hatta buradaki yine orbit komutuyla da kameramızı çevirmek mümkün.